Excel dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde topla, kaydır ve kaçıncı işlevlerin birlikte kullanımı göreceğiz. Ee, mevcut olan tablom üzerinde ya da farklı bir tablo üzerinde bunu uygulayabilirsiniz. Ee, uygulamamızda tarih esas alınacaktır. Ee, tarih alanında herhangi bir tarih yazdığımızda ya da tarih seçtiğimizde e, bunun satır olarak toplamını bize bulmasını sağlamak. Amacımız bu. Buraya tarih yazabiliriz veya e, veri sekmesi altındaki veri doğrulamadan liste ile tarihleri buraya getirebiliriz. Tarih aralığını seçtikten sonra, evet, herhangi bir tarih seçtiğimizde bunun toplamını J üç hücresine getirmektir. Evet, bunun için topla işleviyle başlıyoruz. Topla. Hemen içeriğinde kaydır işlevini yazıyoruz. Kaydır işlevinin kendi içinde bulunduğu parametrelerin e, ilk değeri olan başvuruyu B iki hücresi olarak seçiyoruz. Başvuru hücremiz tablomuzun sol köşesinde yer alan boş hücre olacaktır. Devamında satır sayısını bulmak için kaçıncı işlevini kullanmamız gerekiyor. Aranan değer J dört hücresi, yani tarih. Aranan dizi B hücresindeki B sütunundaki değerler olacaktır. Bunu da B üçten tablomuzun sonuna kadar B yirmiye kadar seçmemiz gerekiyor. Aranan eşleştirmede ise sıfır yazmamız gerekiyor. Bunu kapattıktan sonra tam eşleştirmek için sıfır değerini yazdıktan sonra e, parantezi kapatabiliriz. E, parantezi kapattıktan sonra e, bu tabii ki satırı bulacak. Kaçıncı bizim için kaydır işlevi içerisindeki satır e, parametresinin değerini getirecek. Daha sonra devam ediyoruz. Sütunlar, sütunlar parametresi için bir değerini giriyor. Ve yükseklik değeri için bir, genişlik için e, tablomuzun e, değerleri, yani toplanması gereken olan makine değerlerinin bulunduğu sütun olacaktır. E, burayı farklı bir işlev yazabiliriz e, otomatik değerlerin alabilmesi için veya e, mevcut olan e, sütun sayısında girebilirsiniz. Burada sütun sayısı beş. E, sütun sayısını beş elle girdi, beş olarak elle girdik ama yani burada esasen sütun sayısını bulan bir işlev yazarak da otomatik olarak kaç tane sütun varsa e, mevcut olan sütun sayılarını otomatik olarak bularak toplamasını sağlayabilir diyelim ve buradan parantezi kapatıp ent-, enterlediğimizde e, bu değerin iki yüz kırk dokuz olduğunu görmüş olduk. Peki tablomuzda şöyle bir şey yapalım. E, soldan sağa doğru e, hızlı çözümlere gelip toplamını alalım. Toplamların içerisinde yer alan Sağ sütun toplamını sağlamış olduk. E, bu değerin, bulmuş olduğumuz toplam değerin e, H sütundaki toplam değerleriyle eşleştirmek için de şöyle e, bir uygulama yapabilirsiniz. Örneğin giriş yerinde gidip koşullu biçimlendirmeden bunu yapabiliriz. Yeni kuraldan yeni kuraldan e, biçimlendirecek hücreleri belirlemek için formül kullanın özelliğini kullanabiliriz. E, burada da bakın eşittir dedikten sonra ilk hücremiz ve ilk hücre sütun sabit olmak kaydıyla eşit olursa bulmuş olduğumuz J üç hücresine eğer eşit olursa e, değeri ne yapsın? Dolgu olarak kırmızı yapsın. Yazı rengini kalın ve beyaz yapsın gibi özellikler vererek bunu tamamlayabiliriz. Bakın bunun güzel tarafı, e, burada biz değer seçtiğimizde, herhangi bir değer seçtiğimiz zaman, örneğin bu satırın toplamı otuz birinci otuz bir sıfır beş iki bin yirmi tarihli, yani beşinci satırın e, toplamı yüz seksen beş, aynı değeri veren başka bir e, de, e, tabloda başka bir satır olmadığını görüyoruz. Yani yüz seksen beş toplamı sadece bu tabloya yaz. E, keza bir önceki e, seçim olan yirmi dokuz sıfır beşi seçtiğimizde veya otuz sıfır beşi seçtiğimiz zaman bakın iki yüz kırk dokuz toplamının birden fazla satırda da yer aldığını görebiliriz. E, bulunan satırı da e, iki yüz kırk dokuzun toplamını bulan satırları da yine koşulu biçimlendirmeyle ne yapabilir? Bunları da e, koşulu biçimlendirme özelliğiyle tablomuzda gösterebiliriz. Evet, e, kısaca e, topla, kaydır ve kaçıncı işlevinin birlikte kullanımını gösterdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.